Herkese selam insanlar. Bugün sizlerle birlikte aylar yıllar sonunda gelebilecek özellikler serimize devam ediyoruz. Bugün Brawl Talk'ta gelmesi ihtimal olan bir sürü özelliğe bakacağız arkadaşlar. Yine diğerleri gibi bayağı güzel bir gelebilecek özellikler videosu olduğunu düşünüyorum. Uzun zamandır neden gelmedi? Çünkü arkadaşlar bu serinin like'ları gerçekten çok düşük. Ben de atmıyordum fakat bu video arkadaşlar eğer bin üç yüz like gelirse gelebilecekler özellikler serisi devam edecektir. Gerçekten benim de kanalda en sevdiğim seri buydu fakat dediğim gibi siz sevmediniz ama ben de başka içeriklere yöneldim. Ayrıca arkadaşlar bugün e, yani yirmi beş bin abone çok az kaldı. Titan üzerinde bayağı meşgulüm fakat böyle dandik bir içerikte kanalda böyle doldurmak istemedim. Ben de hatta yeni bir içeriğe başlıyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Biz gelebilecekler yapmaya bırakınca neredeyse herkes de yapmaya bıraktı. O yüzden dediğim gibi bu serinin e, devamı sizlerin elinde. Like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Titan Tube arkadaşlar e, bir yarın çıkar muhtemelen. Gerçekten ben de bayağı heyecanlıyım. Sizler de heyecanlısınız biliyorum. O zaman gelebilecekler özellikler serimize başlayalım. Bakalım Brawl Talk'ta neler gelecekmiş. Evet arkadaşlar, o zaman vakit kaybetmeden Ocak Brawl Talk'umuzda yaklaşık birkaç gün sonra gelecek olan Brawl Talk'ta bakalım neler gelmiş. Tabii ki arkadaşlar bunlar e, teori yani düşünce. İlk olarak arkadaşlar biliyorsunuz ki e, pesimiz bittiği zaman bizlere her beş yüz jetonla bir ücretsiz büyük kutu veriyorlardı. Fakat bu konsept diyor ki bu büyük kutu yerine arkadaşlar bir tane çark çevirelim. Buradan mega kutu, on elmas, beş yüz altın ya da büyük kutu, bunlardan birini kazanalım. Mesela arkadaşlar Brawl Pass alanlara ayrı bir çark, yoksa e, Fur Pass'tekiler ayrı bir çark mı bilmiyorum ama dediğim gibi herkese böyle ortak bir çark olur, çok güzel olabilir. Tabii ki bunların seçenekleri arkadaşlar dörtten fazla olur diye düşünüyorum. Güç puanı falan filan da olabilir arkadaşlar. Hani ya zarara gireriz ya kâra gireriz yani. O, eskiden arkadaşlar biliyorsunuz ki büyük kutu net bir şekilde açıyorduk, bu garantiydi fakat e, kârda da olabiliriz, mega kutu da açabiliriz, zarara da girebiliriz arkadaşlar. Böyle bir olasılık da var fakat yani heyecan yaratmak amacıyla bu şekilde bir çark getirebilir. Büyük kutu yerine değiştirilebilir. Sırada arkadaşlar yeni güç butonları var. Biliyorsunuz ki biz arkadaşlar aylar önce bu yeni güç butonları hakkında bir video yapmıştık zaten. Fakat şimdi o gizem videolarına girmeyelim. Diyor ki arkadaşlar Amulet diye bir şey var. Biz bunlara aykıt demiştik isim olarak. E, rank yirmi birde açılıyormuş arkadaşlar ve bin beş yüz coins'ten dükkanda satın alabiliyormuşuz. E, bu şey için arkadaşlar yirmi bir seviye mi getirirler ya da bilmiyorum. Ben şahsen mesela aksesuarlar yedinci seviyede açılıyor. Yıldız güçleri arkadaşlar dokuzuncu seviyede açılıyor. Bence arkadaşlar yeni güç butonu gelirse sekizinci seviyede açılacağını düşünüyorum. Altın olarak da dediğim gibi bin beş yüz altın olabilir. Aksesuarlar bin altın. Bunlar e, yıldız güçleri iki bin altın ve arkadaşlar yeni güç butonu gelirse de biz de bunu zamanla kullanabileceğini söylemiştik. Yakında belki bu güç butonları hakkında detaylı bir video yapabiliriz. Sırada yeni bir aksesuar konsepti var.
Bu aksesuar konsepti arkadaşlar B B'nin ikinci aksesuarı. Aksesuarınıza bastığınız zaman arkadaşlar sonraki temel saldırınızı biliyorsunuz ki yüz seksen derece vuruyordunuz. Artık üç yüz altmış derece vuracakmışsınız arkadaşlar ve vururken de vurma süreniz değişmeyecekmiş. Yani abi üç yüz altmış derece her tarafınıza dönerek vuracakmışsınız bir tür. Bence B B'nin aksesuarı böyle değil de balonuyla alakalı olabilir. Sırada yine arkadaşlar bir aksesuar tasarımı var. Bu aksesuar tasarımı da arkadaşlar Jackie'ye ait. Jackie yanındaki bloklar arkadaşlar gördüğünüz gibi tekrar inşa ediyor. Kırılan ve yıkılmış olan bloklar arkadaşlar gördüğünüz gibi aksesuarına bastığı zaman biliyorsunuz ki arkadaşlar Jackie yer altında, yani madende çalışan biri olduğu için bu şekilde kırılan blokları geri düzeltebiliyormuş. Gerçekten bayağı iyi. Evet, sırada arkadaşlar kulüp kutuları var. Kulüp savaşlarıyla alakalı güncellemeleri cidden iki yıldır bekliyoruz yani neredeyse. Clash Royale'de, onun haricinde Clash of Clans gibi oyunlarda arkadaşlar, yani Supercell'in diğer oyunlarında klan savaşları var. Fakat Brawl Stars arkadaşlar kulüplerle alakalı hiçbir şey yok. Ee, yalnız yani kulüplerde ne yapıyorsunuz? Sohbet edebiliyorsunuz. Onlarla oyun falan oynayabiliyorsunuz. Fakat bence bir kulüp savaşları getirilebilir. Ve bu kulüp savaşlarında diyor ki abi mesela e, kulüp savaşlarından kalan da jetonlarla bu şekilde kademeli olarak kutular açacaksınız. Birinci kademede böyle küçük savaş kutusuna benzer bir şey. İkinci kademede ikinci gördüğünüz gibi üç, dört ve beşinci kademede de bu şekilde arkadaşlar farklı oranlarda çıkabilecek kutular açabiliyorsunuz. Bence gayet güzel bir konsept olduğunu düşünüyorum. Evet, sırada e, Brawl Stars arkadaşlar D M özelliği var. Yani <clears throat> Instagram'da D M gibi abi, gördüğünüz gibi ve TitanTube'daki D M gibi. E, rastgele arkadaşlar bir oyuncunun üzerine tıkladığınız zaman onunla özel sohbete girebiliyorsunuz. Yani getirilebilir mi? Zaten arkadaşlar biliyorsunuz ki e, o takım arkadaşınızı aynı odaya çağırarak aynı odada sohbet edebiliyorsunuz. Fakat birebir olarak yani özel olarak sohbet bence pek gerekli değil. Çünkü zaten oyunda arkadaşlar oda kurarak sohbet etme özelliği var. Bu getirirse birazcık saçma ve oyun birazcık karışık olabilir. Evet, sırada yeni emojilerimiz var arkadaşlar. Yeni pinlerimiz Choco Piper için arkadaşlar tasarlanan tam yedi tane pin var. Gerçekten hepsi de birbirinden güzel, hareketli olursa da cidden çok güzel olabilir. Choco Piper alanlar arkadaşlar ücretsiz olarak veril-, e, verilecekmiş. Evet, sırada Amber için tasarlanmış bir kostüm tasarım var. Bunları sanırım bakmıştık Brawl Talk konseptlerinde ve diğer gelebilecek özellikler serilerinde. Fakat bu bölümü de almak istedim. Nightmare Amber diye arkadaşlar gerçekten muazzam bir kostüm tasarım var. Birazcık korku Cadılar Bayramı'na ait bir e, kostüm. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Daryl için tasarlanan bir kostüm daha. Bu kostümlerin fiyatı kaç olabilir yazmayı unutmayın. El Brown e, Daryl. Mesela El Daryl olabilir. El Brown e, pardon El Daryl değil de Brown Daryl falan filan. Bu şirketin arkadaşlar adını unuttum. Yine e, o işte Johnny Max gibi o e, kostümün içerisinde olan Daryl kostümü gayet güzel. Ve burada da arkadaşlar Ben ten'le E, su tankıyla e, Surge'ün karışımı bir kostüm. Benden de su tankı diye bir karakter vardı arkadaşlar. Bu yeni nesil Ben ten'deki herhalde. Yeni nesil Ben ten'deki e, Surge'le birleşmiş ve bu şekilde su tankı olmuş. Cidden hani ikisi de bayağı benzer karakterler. Meyve suyu yerine su atar. Cidden e, bayağı güzel olduğunu düşünüyorum. Fakat geleceğini de düşünmüyorum. Evet, sırada gördüğünüz gibi maç e, başlarken de eşleşme ekranı var biliyorsunuz ki. Ben bu eşleşme ekranı arkadaşlar açıkçası e, çok fazla sevmedim. Fakat kostümlerine göre bu şekilde arkadaşlar. Profil ikonları bu şekilde olacakmış. Supercell bunlara tek tek uğraşır mı bilmiyorum ama maç başlarken ekranımız bu şekilde olacakmış diyorlar. Evet, sırada yeni bir aksesuar tasarımı var. Fakat e, bu aksesuar tasarımı arkadaşlar sadece bu görüntüsünü aldım. Bu aksesuar tasarımı arkadaşlar sadece bakarsanız bile anlayabilirsiniz. Spike'ın arkadaşlar ikinci aksesuarına bastığı zaman bir tane kaktüse dönüşüyormuş. Ve altı saniye boyunca arkadaşlar bu şekilde e, şey oluyormuş, kamufle oluyormuş. Gerçekten inanılmaz bir özellik. Hani üçüncü güç butonu demiştik ya, belki üçüncü güç butonu özelliği de olabilir. Ama kaktüs olmayan hesaplaşma haritalarını falan pek fazla iş yapacağını düşünmüyorum. Sırada arkadaşlar gördüğünüz gibi e, takım arkadaşınızı bir odaya davet ettiği zaman bu şekilde sağ tarafta gözükecekmiş. Biliyorsunuz ki arkadaşlar tamamen ekranı kaplayan, e, yani hiçbir yere tıklayamadığınız, sadece ortada bulunan bir istek geliyordu sizlere. Fakat artık sağ tarafta işte Ahmet Mehmet sana bir istek yöneldi falan filan, bu şekilde arkadaşlar odasına davet edebilecekmiş. Ve son konseptimiz arkadaşlar yeni bir oyun modu. Gördüğünüz gibi toplamda beş tane kasa ve e, tam üç, altı, dokuz, on iki, pardon kaç tane? Bayağı kasa var. altı tane kasa ve altı kere üç on sekiz oyuncu. Yani cidden dev bir oyun modu görebilirsiniz arkadaşlar. E, soygun ama bayağı altı kasalı bir soygun ve bunun adı da büyük soygun gibi bir şey olabilir. Evet arkadaşlar, o zaman yavaştan bir gelebilecek özellikler serimizin daha sonuna gelelim. Eskiden hatırladım. Cidden abi bayağıdır yapmadığım için bayağıdır yorucu bir seriymiş. Cidden ağzım inanılmaz yoruldu. Ee, neyse arkadaşlar, yanında çıkan videolara tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Lütfen like atmayı unutmayın. Gelebilecekler özellikler serisi devam etsin. Ee, buradan diğer gelebilecekler videolarına gidebilirsiniz. Buradan kanalımıza abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.